Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden gelen sorular var ve bu sorular aslında son derece anlamlı. Tam da böyle gündemi özetleyen nitelikte sorular. Bu nedenle arkadaşlar bu sorulara birlikte şöyle bir bakıp cevaplarını da buradan tabii ki vereceğim. Evet, sorulara ve cevaplarına geçmeden önce arkadaşlar bir abonelik hatırlatması yapmak istiyorum. Arkadaşlar tematik bir kanal, AçıkTercih kanalı ve Açık Lise ve Açık Ortaokul okuyan bütün arkadaşlarımızın aslında mutlaka abone olması gereken bir kanal. Çünkü gündeme ilişkin hem arkadaşlar kafanıza takılan soruların cevaplarını burada bulabilirsiniz. Hem de yeni gelişmelerden günü gününe haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yani özellikle maalesef şu anda hani Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim Ortaokulu adına web sitelerine, resmi web sitelerine baktığınızda sadece ayda bir iki tane duyuru metninden başka pek bir ayrıntı, bilgi bulmak mümkün olmuyor. Yani çok detaylı şekilde karıştırırsanız belki bazı bilgilere daha ulaşırsınız ama e, yani tam doyurucu, tatmin edici bilgiler elbette ki aslında bütün ayrıntılar orada var. Ama bunları aradığınız yerde, aradığınız zamanda bulmak mümkün olmuyor. İşte tam da bu noktada ee, özellikle arkadaşlar kanalımıza abone olun diyorum. Çünkü burada kafanıza takılan her şeyin cevapları yani hem var hem de bunu şu an olduğu gibi bakın sorarak öğrenmeniz mümkün. Evet, e, bu sorarak öğrenme konusuna birazdan tekrar döneceğim. Şimdi arkadaşlar sizlerden gelen sorulara geçmeden bir noktanın daha altını çizelim. Özellikle birinci dönem kayıtlarını kaçıran arkadaşlarımız vardı ve bu arkadaşlarımız hocam kayıtlar tekrar açılır mı diye soruyor idi. Ve ben de arkadaşlar evet tekrar açılması büyük ihtimal. E, çünkü sonuçta ek sınava giren ve üniversiteyi kazanmış olan arkadaşlarımız var. Ancak belki de mezun olamayacak durumda olan arkadaşlarımız da var. Ya da yani birkaç ders bile olsa sonuçta bunlardan birinden başarısız olup Aralık sınavına girmesi gereken arkadaşlarımız olabilir. Dolayısıyla kayıtların ve ders seçimlerinin tekrardan açılması çok büyük ihtimal diyordum. Ve arkadaşlar bakın bununla ilgili şu an sosyal medyada Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün bir resmi yazısının elden ele dolaştığı söyleniyor. Söyleniyor diyorum çünkü orada verilen bir takım tarihler benim aklıma yatmıyor. Şu nedenle yatmıyor. Ek sınav arkadaşlar yirmi Ekim'de bitecek ve yirmi dört Ekim'de ek sınavın sonuçları resmi olarak açıklanacak. Ama bu yazıda birinci dönem için kayıtlarla ilgili verilen ek sürenin son günü yirmi dört Ekim.
Ee, işte arkadaşlar bakın bu mantıksız çünkü ek sınav sonucunda tekrardan sınava girmesi gereken ve henüz kaydını yaptırmamış olan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızın ek sınav sonucunu eline aldıktan sonra Aralık ayı sınavına kayıt için en azından birkaç gün daha vaktinin kalması gerekir. Bu nedenle arkadaşlar yirmi dört Ekim'den sonraya kalabilir, uzayabilir ama bu tabii ki bir ihtimal. Bu nedenle takipte kalın. Resmi duyuru yayınlanır yayınlanmaz arkadaşlar hem resmi web sitesinde bunu görebilirsiniz hem de biz yine arkadaşlar kanaldan buradan duyurusunu mutlaka yapacağız. Evet, bunu belirttikten sonra şimdi sizlerden gelen sorulara geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar müsaadenizle bakın Boncuk oradan halının kenarını çıtır çıtır çektirip gürültü yapıyor. Onu hemen kapıyı açıp içeriye bir alıvereyim. Yok, gitmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sizlerden gelen sorulara geçelim. Evet, e, Yasin diyor ki ek sınavla beraber İngilizce sekiz dersinden üç defa kaldım, muaf olurum değil mi? E, bu soruyu arkadaşlar çok fazla sordu arkadaşlarımız. Bir kere daha Yasin sorduğu için cevap veriyorum. Evet, üçüncü defa sınavına girip de kaldığında muaf olursun. Ee, Serpil'in sorusuna bakalım. Hocam bir dersim var, ek sınavda geçemedim. Ha bakın biraz önce ne demiştim? Ek sınavda da mezun olamayacak ve Aralık ayı sınavına girmesi gerekecek arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızdan bir kısmı Aralık ayı sınavı için kaydını yaptırmadığı için bu arkadaşlarımıza ek süre verilmesi gerekiyor. Ama Serpil'in sorusu o değil. Serpil diyor ki yirmi iki Aralık'ta sınav olacak. Ocak'ta sınav sonuçları açıklanacak diyor. E ama diplomayı diyor ben Aralık sonuna kadar istiyorlar. Okula devam edemeyecek miyim? Yani üniversiteye devam edemeyecek miyim? Üniversiteden kaydım silinecek mi diyor. Serpil e, normalde bakın bunu aslında şeyi de kılavuz da göstererek oradan da arkadaşlar açıklamıştım. Arkadaşlar YÖK ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda yaptığı protokol son derece açık. otuz bir Ocak iki bin yirmi beşe kadar resmen şu anda süreniz var. Ve bu sürenin gerektiğinde esnetilebildiğinin, ben defalarca esnetildiğinin bilgisine de sahibim. Yani geçmiş yıllarda otuz bir Ocak denilmesine rağmen aralığın pardon Mart ayının sonuna kadar ek süre verildiğini de biliyorum. Dolayısıyla siz yani endişe etmeyin. Şu an mezun olamamışsan Aralık ayındaki sınavda derslerini artık muaf olarak mı geçeceksin? Yoksa hakkınla mı geçmen gerekiyor? Siz bunu düşünün ve o sınavları bir halletmeye bakın.
E, diploma konusunda endişe edeceğiniz bir şey gerçekten yok. Yani sonuçta çünkü bir şekilde illaki bu diploma yetişecek. Ha, diploma yetişecek derken diplomanın kendisinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Bunun altını çizmek isterim. E, çünkü diplomanın kendisi halk eğitim merkezleri tarafından saat hakikaten bir, bir buçuk ay sonra, iki ay sonra ancak çıkartılabiliyor. Ama önemli olan orada nedir? Mezuniyet belgesidir ve bu belge e, Ocak ayı sonuna kadar muhtemelen zaten E-Devlet üzerinden alınabilir. Çünkü yirmi iki Ocak ya da yirmi bir Ocak'tı e, birinci dönem sınav sonuçlarının resmen açıklanma tarihi. Dolayısıyla ondan sonraki birkaç gün içerisinde E-Devlet üzerinden diplomanızı, daha doğrusu mezuniyet belgenizi ve barkodlu olarak, bakın burası önemli. E, çünkü E-Devlet üzerinden çıkartılan belgelerde bir barkod vardır arkadaşlar ve bu barkodla, kare kodla doğrulamayı herkes yapabilir. Bu anlamda bütün Türkiye'de geçerlidir. Yani alacağınız bir ikamet belgesi için de aynı şey geçerli. Oradan çıkartacağınız mezuniyet belgesi için de aynı şey geçerli. Evet, e, ismini okuyamadığım kısaltma kullanmış arkadaşımız. Ben milli sporcuyum. Bu yüzden bu sene açığa geçtim. Ancak ben sınav tarihlerini, yüz yüze gireceğim sınavları nereden nasıl öğrenebilirim demiş. E, sınav tarihleri ile ilgili daha önce ayrıca bir video da yapmıştım ve defalarca aslında birkaç videoda da vurguladım. Sınav tarihleri aslında sizin sınava ne şekilde gireceğinize bağlı. Eğer ki e-sınav merkezlerinde sınava girecekseniz on bir ile yirmi bir Kasım tarihleri arasında e-sınav randevusu almanız gerekiyor. Yok ben yüz yüze olarak okullarda gireceğim diyorsanız o zaman zaten sınavın tarihi bellidir. Direkt yirmi bir yirmi iki Aralık'tır. E-sınav randevusu alan arkadaşlarımızsa e, zaten sınavın tarihini kendisi belirlemiş oluyor. E, dolayısıyla burada bir esneklik var. Tercih size ait. Yani dilerseniz e-sınav randevusu alıp sınava bu şekilde girebilirsiniz. Ya da randevu almayıp bırakırsınız. on beş Aralık'ta sınav giriş belgesi yayınlanır. yirmi bir yirmi iki Aralık'ta da sınava okullarda yüz yüze olarak girersiniz. Bu tamamen esnek bir durum yani. Evet, Merve hocam size nasıl ulaşabilirim demiş. Ee, arkadaşlar biraz önce belirttiğimi zannediyorum. Bakın bana doğrudan canlı görüşme taleplerini maalesef ki ben karşılayamıyorum. Yani bu konuda bir e, istisna tanımaya, bir açmaya kalkarsam benim bununla baş etmem mümkün olmaz. E, benim bütün gün e, sadece sizlerle telefon görüşmeleri yaparak vaktimi geçirmem gerekir ama şu anda böyle bir vaktim gerçekten yok.
Ee, bu nedenle buradan yazın arkadaşlar. Yani burada yazamayacağınız herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, yani bütün arkadaşlarımız zaten bakın herkes sorularını yazabiliyor ve ben de buradan cevap veriyorum. Ya da uygulama içerisinden bize yazın kısmından da yazabilirsiniz. Orada da farklı sorular gözüme çarparsa cevaplıyorum. Ama böyle zaten uygulama içinde cevapları olan sorular sorulduğunda onları es geçebiliyorum. O konuda beni anlayışla karşılamanızı tabii ki rica ediyorum. Evet. Tek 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 tif demiş ki öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum. Son bir dersim vardı. Ek sınavda onu da hallettim çok şükür. Hem de yüksek bir not ile sınava e, not ile sınava çalışırken uygulamadan ve kanaldan çok faydalandım. E, evet buraya kadar sözlerin için ben de teşekkür ediyorum. Gayet iltifat dolu güzel sözler. E, ve bu şekilde faydalı olduğumuzu görmek bizi tabii ki ayrıca sevindiriyor. Bunu da ifade etmem lazım. Evet, e, arkadaşımızın sorusu bu mezun belgesini ne zaman alabiliriz üniversiteye teslim etmek için? Heh, biraz önce aslında ben bunu cevaplamış oldum değil mi? E, dediğim gibi normalde otuz bir Aralık itibariyle birinci dönem sınavları tamamen bitiyor. Ve yirmi bir ya da yirmi iki Ocak olacak arkadaşlar. Buna tekrar bakmam lazım ama kesin olarak yirmi bir ya da yirmi iki Ocak. Resmi olarak sınav sonuçları o tarihte açıklanıyor. Dolayısıyla hemen peşinden e, yani bir iki gün içerisinde E-Devlet'e mezuniyet belgeleriniz, bilgileriniz düşer. Oradan mezuniyet belgenizi çıkartmanız mümkün olur. Bu şekilde üniversitelerinize teslim edebilirsiniz. Ha pardon, ek sınav içindi bu. Ek sınav için yirmi dört Ekim'de sınav sonuçları açıklanıyor. E, dolayısıyla yani onu izleyen bir hafta içerisinde E-Devlet üzerinden yine mezuniyet belgesini çıkartmak mümkün. Ama diplomalarla ilgili biraz önce de söyledim. O uzun iş. Kağıt kürek <laughs> işin içine girince iş uzuyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla ne olacak? Bir, bir, bir buçuk ay sonra ancak diplomanın aslını almanız mümkün olur. Evet. <clears throat> Son olarak Ayşe Yıldırım'ın sorusu. Ayşe Yıldırım ortaokulda sekizinci sınıf matematik ve İngilizceden geçemedim kaldım. Muaf olabiliyor muyum bu sınavdan geçemezsem, bu sınavda geçemezsem demiş.
Ee, ortaokulda muafiyet yok arkadaşlar. Ortaokulda ne var? Ortalamayla geçmek var. Şimdi sen eğer diğer dört dersini geçtiysen ve diğer dört dersinin notları İngilizce ve matematikten ortalamayla geçmen için yeterli değilse sen bir fırsatı kaçırmışsın. Yani ne fırsatını? Ortalamayla geçmek fırsatını. Çünkü ortalamayla geçebilmek için ne yapman lazımdı? Geçtiğin dersleri yüksek notlarla geçmen lazımdı. Yani dört tane dersi geçtin. Hepsi kırk beş, kırk beş, kırk beş. E bu durumda artık matematik ve İngilizceden de kırk beş almaktan başka şansın kalmamış oluyor. Bu iki dersi ne yapıp edip e, en az kırk beş, yani beş tane doğru yapacak şekilde çalışman, ona göre öğrenmen şart. E, tam da bu nedenle ben bakın hep yeri geldikçe söylüyorum arkadaşlar, evet ortalamayla geçme diye bir şey var ortaokulda ama bunu yapabilmek için en azından yapabildiğiniz, iyi olduğunuz derslerde asılın biraz arkadaşlar, asılın ve onları ne bileyim yetmişlerle, seksenlerle, doksanlarla, mümkünse yüzlerle geçin. Ee, on bir sorunun on tanesini yapıp doksan bir almak, on birde on bir yapıp yüz almak, örneğin din kültürü dersinde ya da sosyal bilgilerde ya da ne bileyim e, Türkçe dersinde falan, bunlar da hep mümkün. Evet, bu notu da bu şekilde düşmüş olalım. Arkadaşlar, e, sizlerden gelen sorulara cevaplar vermeye çalıştım. Gündeme dair sorulara. Dolayısıyla tam artık videoyu kapatacağım derken bakın bu arada yeni bir soru gelmiş. Ona da hemen kısaca cevap vereyim. on iki dersten gireceğim. Sınava sizce e-sınav mı mantıklı yoksa yüz yüze mi? E, ders sayısına bakarak bir karar vermek çok şey değil, mantıklı değil. E, yani sonuçta on iki ders olunca e-sınav salonlarında iki oturum halinde sınava girmeniz mümkün. E, ama yani okullarda yüz yüze girdiğinizde de iki ya da üç oturumda on iki dersin sınavına yine giriyorsunuz. Burada esas tercihi şu noktada yapmanız lazım. Yani ben okul sıralarında ve önümde böyle soru kitapçığıyla optik formla mı daha rahat ederim? Yoksa bilgisayar ekranında ve ne bileyim e, o kapalı kütüphane sıraları gibi sıralarda mı daha rahat ederim? Böyle bakmak lazım. E, ben şahsen kendim filan diyerek cevap vermek istemiyorum. Çünkü ben her ikisi de bana uyar. E, ama size hangisi daha sıcak geliyor, daha rahat olacağınızı düşünüyorsanız ona göre kararınızı verin. Evet arkadaşlar, burada noktayı koyuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek için şimdilik hoşça kalın.